Merhaba sevgili akrep burçları. Bugün sizin için bir açılım yapacağım. Aşk ve kariyer hayatınızda sizi neler bekliyor, neler olabilir yakın gelecekte, olası planda bir bunları göreceğiz. Her zaman olduğu karıştırdıktan sonra başlayalım bakalım sevgili akrepler. Denge kartı, tılsım yedisi, kılıç üçlüsü, tılsım altısı. Şöyle çok kalbinizin kırıldığı ve kendinizi gerçekten kötü hissettiğiniz bir şeyler yaşamış olabilirsiniz son zamanlarda. Ne olabilir bu? Bir yerden belki böyle bir arkadaşınıza borç bir şey vermiştiniz, bir para vermiştiniz. O para ama bir türlü gelmedi size. O konuyla ilgili bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz diyor kartlar. Üzülmüş olabilirsiniz olarak gördüm. O yüzden burada biraz ben sizin stresli, sıkıntılı zamanlar geçirdiğinizi görüyorum. Beklediğiniz bir para var. Bu para bir türlü gelmemiş. Peki gelecek mi? Ona bakalım. Araba kartı, kılıç dörtlüsü, değnek yedisi, tılsım kralı, İmparatoriçe kartı gelecek. Geldiğinde de çok hani sizi rahatlatacak bir para olarak gördüm ben arkadaşlar. Ve zaten bu para da sizin hakkınız. Yani bir şekilde size gelmesi gerekiyor. Çoktan da gelmesi gerekiyormuş. Ama biraz bu süreçte sanki bu borç verdiğiniz bir para gibi hissettim. O parayı getirecek olan kişiyle bir sıkıntıya gireceksiniz ya, o durum sizi biraz rahatsız edecek. Yani kendi paramla bir de arkadaşımdan olduğum gibi bir şey olabilir bu. Hani bir arkadaşınıza, bir akrabanıza, sevdiğiniz birine vermişsiniz sanki siz bu parayı. Ya da eski iş yerinizde çok güzel bağlar kurduğunuz bir iş yerinizde belki. Orada bir para kaldı. Oradan hak ettiğiniz paranızı yeni yeni alıyorsunuz. Aldığınızda evet kendinizi iyi hissedeceksiniz, güçleneceksiniz ama o para gelene kadar da biraz sıkıntı yaşayacaksınız diyebilirim. Peki şurayı topladıktan sonra devam edelim sevgili akrepler için. Burayla uyumlanan arkadaşlarım varsa yorumlara yazabilirler. Ay kartı, Joker kartı, kupası, kılıç şövalyesi. Burada arkadaşlar terazi, ikizler, kova burcundan biriyle yaşadığınız bir belirsizlik sona eriyor diyor kartlar. Bu durum artık hani aşılacak ve daha güzel şeyler olabilir diyor. Yani belki bir ilişki istiyorsunuz bu burç grubundan biriyle. Ne zaman olacak onu bilmiyorsunuz, kestiremiyorsunuz. Bu ilişki olabilir, başlayabilir diyor kartlar. Peki ne zaman başlar? Zaman görmek istiyorum. Ya sizin süreciniz çok çok donuk. Yani sürekli başlıyorsunuz, başlayamıyorsunuz. Böyle kalıyor, bitmesi gerekiyor. Bir zamanı var sanki. Zamanı var diyor kartlar. Şu anda beklemeniz gereken askıda kalan bir durum var olarak gördüm. Ne yapmanız lazım onu soralım.
Kılıç kahyası, değnek kraliçesi, kılıç ikisi. Zor da bir insan bu insan. <laughs> Ne yapmanız lazım? Mücadele etmeniz lazım. Çünkü bu insan zaten gitgelleri yüksek bir insan. Sıkıntılı bir tip diyor kartlar. O yüzden birazcık uğraşmanız gerekecek. Bu kişi için mücadele etmeniz gerekecek. Peki uğraştığınız noktada bir şeyler değişir ve gelişir, dönüşür mü? Ona da bakalım. Kılıç kralı, değnek kralı, mahkeme kartı, adalet kartı değişebilir. Yani biraz zor olur, biraz uğraşırsınız. Akrep burçları şimdi ilk zamanlar biraz sıkıntılı ama bu insanla ilk yüz yüze buluşmanızda bir tartışma olacak aranızda. Onu söyleyeyim. Bir gerginlik, bir anlaşamama durumu olabilir. Ama sonrası çok güzel diyor kartlar. Sonrasında bir şekilde hak ettiğinizi alıyorsunuz bu insanla ilgili. Peki topladıktan sonra farklı akrep burcu arkadaşlarımız için devam edelim bakalım. Dünya kartı, Tılsım şövalyesi, Kupa şövalyesi, değnek ikisi. Hadi bir tane daha alayım. Değnek beşlisi. Şimdi önümüzdeki 7 günlük süreç içerisinde bir şeyler yaşayacaksınız. Aşk hayatınızla ilgili. Belki de evlisiniz şu anda. Hani evliliğinizle ilgili yeni bir döneme giriyor olabilirsiniz. Yeni bir şeyler yaşanacak olabilir. Bazı tartışmalar olabilir. Siz bugüne kadar bu tartışmaları hep halı altına süpürmüş olabilirsiniz diyor kartlar. Bir şekilde şunu söylemiş olabilirsiniz kendi kendinize. Bu ilişkide şöyle bir sıkıntı var biliyorum. Partnerimden şu konuda sıkıntı yaşıyorum. Hani rahatsızım ama söylemeyeceğim. Biraz daha gözlem yapacağım demiş olabilirsiniz. Burada böyle bir şeyleri gizli gizli kafasında kendi içinde planlamış bir akrep burcu arkadaşımla enerjim tuttu. Önümüzdeki 7 günlük dönemde bununla ilgili gerçekten gün yüzüne çıkıyor diyor kartlar. Sizin kafanızda var olan gözlemlediğiniz parçaları birleştirmenizle bir şeyler netliğe kavuşacak diyor. Peki öğrenecekleriniz sizi mutlu eder mi ona bakalım. Kılıç yedisi, güneş kartı, değnek üçlüsü, İmparator kartı. Karşı taraf şuna çok şaşıracak. Bu kadar uzun süre bunları anlayıp, onunla ilgili bir şeyleri çözüp, çözümleyip nasıl bunu ona belli etmediniz? Nasıl bunu böyle gizli gizli yaşayabildiniz kendi içinizde ve nasıl sabırlı sabırlı hani <laughs> ona şaşıracak, anladınız mı? Kendi kendine diyecek vay be hani bunu yapabiliyor muymuş? Ben onun daha fevri bir çıkış yapacağını, bana kızacağını düşünmüştüm ama o çok farklı yaklaştı olaya diyecek ve sizin gözünde ekstra yüceltecek diyebilirim. Sizinle ilgili ekstra bir şeyler düşünecek bununla ilgili. Peki ne olacak, bu ilişki bitecek mi ona bakalım. Kılıç beşlisi, değnek altısı, Kupa üçlüsü. Siz bu insanın sizi bırakıp üçüncü bir kişiye gittiğini yakalayıp ortaya çıkaracak olabilirsiniz. Ve bunu delillerinizle, kanıtlarınızla falan yapacaksınız ve karşı taraf biraz da buna şok olacak. Yani duygusal yönden kendini mahvetmek yerine, duygusal anlamda kendisini bir çöküşe geçirmek yerine hemen olayı fark etmiş, hemen toparlamış, kendi kendini iyileştirmiş ve bana karşı savaş açıyor. Vay be helal olsun bile diyecek diyebilirim. Evli değilim, ilişkim var, ilişkimde bunu yakaladım ve çok sabırlı bir şekilde son ana kadar iz sürdüm diyorsanız da bu anlamda karşı taraf sizi takdir edecek diyebilirim. Peki siz içinizde ne var yani? Gerçekten de bu kadar güçlü müsünüz? Ona bakalım. Siz ne hissedeceksiniz kendi içinizde? Tılsım üçlüsü, kupa ikisi. Sizin de bu ilişkinin hemen akabinde, hemen sonrasında çok güzel, çok taze yepyeni bir ilişkiye başlayacağınızı görüyorum açıkçası. Siz burada psikolojinizi hiç mahvetmiyorsunuz. Mental anlamda kendinizi hiç yormuyorsunuz, sıkmıyorsunuz. Bir şeyleri zaten en başından beri fark etmişsiniz, gözlemlemişsiniz diyor kartlar ve bunun peşine düşmüşsünüz. İzleri sürerek karşı tarafa hani sizin karşınıza konuşabilecek. Hayır.